Neler oldu? Gol.
Gol verdiler.
Nereden çıktı? Önce bir golü görelim. Acele etmeyin.
23 mü?
Gol line'ı ver bana. Tamam. Şimdi burada bir offside'ımsı bir şey olabilir.
Gol için.
Vurdur. Dur. İlk vuruş anına gel. Offside var mı? Sırayla bakıyoruz. Bülent sen de bak.
Bakıyorum.
Bakıyorum.
İtiraz var bu arada.
Burada offside yok. Attır. Gel şimdi gol line'a. Tamam, oynat.
Burada offside olmaz zaten.
Yok.
Hey, he's checking.
Burada da yok. Burada iki tane adam var.
İki kişi var.
Oyunda mı değil miydi top diyor.
Vuruş anı.
Topa kim vuruyor?
Oyundaydı, oyundaydı.
Şu vuruyor. Kontrol ediyoruz.
Abi 9 numaranın bir müdahalesi var, şeye var değil mi?
Devam.
Erkan.
9 numara geliyor oradan.
Evet.
Bu adam offside mi değil mi?
Oradaki faul.
Ona bakıyoruz önce.
Mücadeleye giriyor mu?
Yok, girmiyor.
Girmiyor. Sonra bir dahasına gel. Oynat. Dur.
Bakıyor şey.
Etkiliyor mu şu şeyi?
Nelson'a giriyor.
Nelson'a geliyor mu?
Tamam. Kontrol ediyorum abi. Pis pozisyon.
Teması var mı abi?
Tamam.
Var.
Kaleciden sekiyor. Tamam. Ettir.
Ya aynı. I know everything about myself.
Şu, şu. Dur.
Buradan değil de en kolay
Tamam. Bu vurduğu anda bir dakika. Birinci adam, ikinci adam, son adamın en son uzvu bu. Bu da burada. Bu offside değil mi?
bu daha ileride. Evet, daha ileride oluyor. Kale çizgisine daha yakın.
Erkan, bekle.
İlk pozisyonda Nelson'un bir müdahalesi de var şeye.
Tamam.
Şimdi şu offside değil mi? Vurduğu anda şu adam Nelson'un şu ayağını bana bir göster.
İyidir. No.
Bunu bir çizelim.
Ama Nelson zaten en çizgide kabul etmeyeceğim abi.
Hayır, en son uzvu bu. Getir, öbür açıya gel. Tamam. Vurduğu anda
Kontrol ediyoruz.
bak en son uzvu Nelson, şu adam offside.
Bilmiyoruz ya. Yok, kontrol ediyoruz diyor, bilmiyorum.
Attır topu. Bu yorumluk.
Topa teması yok değil mi abi? Yorumluk diyorsun.
Yok, oynat. Erkan.
Öyle. Heh.
Öncesini de gösterelim ona.
Şimdi pozisyonda potansiyel offside incelemesi için seni incelemeye davet ediyorum.
İki tane.
Offside için inceleme.
Bunu izleteceğiz. Heh. Heh. Burada çizebilecek miyiz?
Bilmiyorum abi.
Bu birinci adam, ikinci adamın en son uzvu bu. Bu adamın da en son uzvu bu. Şimdi bu
Abi öncesini de izletebiliriz.
Evet abi görüyorum. Önündeki kırmızılı mı?
saygın sen. Kırmızılı Nelson'a müdahale ediyor. Birinci adam kalecinin ayağı, Nelson'un ayağı ama topa
Görüyorum. Tamam.
Şu adamın da ayağı var.
dokunmuyor.
Şu adamın da ayağı var.
Topa dokunmuyor.
Tamam abi çok net.
Bir.
Çok net.
İkinci adam kim?
Bu.
Sizin fikriniz de bu yönde değil mi?
Evet.
Bence çok net.
Abi ilk
Oynatıyorum, oynat.
Değil mi?
pozisyonu da gösterir misin onu abi?
Oynat abi.
Topa dokunmuyor ama Nelson'ı itiyor.
Tamam abi, temas.
Öncesinde de
Teması var. Aynen. Öncesinde de teması var.
Şimdi bir dakika.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Bir açı daha var.
Kaç numara o? Ha, Robin değil mi?
8 numara.
Robin Yalçın. Robin Yalçın Nelson'a temas ediyor.
Bir offside kamerasını ver.
Doğru mu söylüyorum? Evet. Bu adam offside pozisyonunda değil mi?
Şimdi bak, birinci adam kaleci, ikinci adamın en son uzvu Nelson diye düşünüyoruz.
Evet. Evet. Tamam, anlaşıldı. Tamam.
Sacha Boey.
Sacha Boey'i alıyor muyuz burada sence?
Ayağı, Sacha Boey'un ayağını gördünüz mü?
Öncesini de gösteriyorum. Yatabare'nin de gösteriyorum.
Öncesinde Yatabare'nin de müdahalesi
Bak bir.
Hey hey.
var.
Heh.
Bak bak, Yatabare'yi göster abi.
Burada da var bir. Şimdi bak. Kurtarıyor.
Eğer çek.
Vurdu an.
Diğer açıdan.
Yatabare şu an offside. Tamam mı? Burada da bir mücadeleye giriyor. Oynat. Oynat. Bak. Yatabare Nelson'a müdahalesi var.
25 numaraya.
25 numaraya. Devamında da bu pozisyon var.
Abi bir dakika şimdi.
Bunu diğer açıdan gösterebilir mi abi?
Burada offside var mı? Bana onu söyleyin. Adam offside'da mı şu vurduğu anda?
Göstersene abi.
Ayakları göremiyoruz şu anda, tamam mı?
Diğer açıdan görebiliyor musun abi?
Birinci adam kaleci, ikinci adam Nelson.
Ama pozisyonda offside yok galiba.
Nelson'un omzunu çizgide kabul ediyoruz. Offside. Evet.
Bakıyor.
Offside var mı yok mu burada? Ha. İki adam da çizgide.
Nelson ikinci adam.
Offside'ı kontrol ediyor.
Nelson'un
Var mı yok mu diye.
Ama şu adamın da dizi
Tamam.
Müdahalesi.
var. Sen ilk
Bak bu adam
Tamam.
pozisyona da ilk pozisyon daha net abi.
ilk pozisyonda da Yatabare Nelson'la mücadeleye
Özgüç abi.
Müdahale ediyor.
giriyor.
Onu göster abi.
Keremciğim bak. Sen burada offside var mı?
Oynat.
Bana onu söyle. O zaman zaten adamı etkiliyor.
Var.
Ben onu...
Var.
Var mı?
Var.
Tamam.
Nelson ikinci adam, ona etki ediyor. Birinci adam bu. Tamam mı? İkinci adamın son uzvu bu.
Tamam.
Yerine git offside.
Abi ilk pozisyon daha net değil mi?
İlkini de gösterdik de.
Offside'ın yerine git.
Tamam.
Kale alanı içinde iki tane mücadeleye giren offside de var.
Bak bu da offside. Bu daha net.
Yani iki pozisyon var.
Erkan hocam. Erkan hocam sonra
Şimdi oynat bunu.
Kale alanı içindeki Robben
kart için gelir misin buraya?
Tamam, geleceğim.
yine rakibe dokunuyormuş. Temas ediyor.
Bak dur.
You start here, yes.
Offside pozisyonunda. Hayır, offside pozisyonunda.
Beklet hocam, kart için gelir misin buraya?
Şimdi bu birinci adam.
Fernando, wait.
Bu ikinci adam. Niye? Bunun bu uzvu daha geride.
Son şeyde.
Eko nasıl la pozisyon çok mu şey?
Ama bu adam